Evet değerli izleyiciler, bir röportaj finali daha. Artı 54 kilogram bayan kumite röportaj finali. Bir önceki maçta artı 54'tü, ben 59 söyledim. Onun için düzeltelim onu da. Bir önceki maç artı 54 kilogram röportajda. Şimdi karşı grubun röportajını yapılıyor. Sporcuların ikisi de Çanakkale. Evet. Şimdi beklerken soralım. Veli hocam gel. Beklerken soralım. Şimdi hakemleri bekliyoruz galiba. Değerli hocam, sporcuların ikisi de senin. Tebrik ederim. Artı 54. İkisi de kazanan da senin, kaybeden de senin.
Rahat bir final geçireceğim.
Vallahi öyle demin. Evet. Tebrik ederim.
Diğeri de seçimden çıkar.
Evet. Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun. Şimdi bakalım. Evet, hakemler yerini aldı. Artı 54 kilogram iki sporcu da Çanakkale. Kazanan üçüncü. Üçüncü oluyor değil mi? Kazanan üçüncü. Kazanan üçüncü değerli izleyiciler. Artı 54 kilogram. Antrenörü gördünüz. Çok rahat diyor bir maç. Final olacak benim için. İkisi de kendi sporcusu. Melih Erbasar hocamız. Çanakkale Geçilmez Spor Kulübü'nün antrenörü. Evet değerli izleyiciler. Bakalım görelim şimdi. İkisi de Çanakkale geçilmez sporcusu. İkisi de birbirini tanıyor tabii ki. Bakın.
Finalleri izletiyoruz sizlere değerli izleyiciler. Çok zevkli maçlar oluyor. Bir öncekinde gördünüz. Salise kala maçı değil mi kazandı sporcu. Bir salisede bir vazare aldı. Maç diyorlar yani hakem bitti demeden bitirmez. Sporcu da birbirini tanıyor dediğim gibi.
Lütfen dikkat. Baran Ertaş, Denizli. Baran Ertaş, Denizli. Acilen 3 nolu
Evet, mavi köşe 1-0 öne geçti. Son 40 saniye kala. Son 40 saniye kala. Bundan sonra final mi? Final bundan sonra. Biraz sonra değerli izleyiciler bu kategorinin artı 54 kilogram final maçını izleyeceksiniz. Hiçbir yere ayrılmayın. Nefis maçlar izlemeye devam edin.
54 kilogram erkekler grup finali için Orhan Güner Kocaeli Adnan, Batuhan Bayır Manisa Av. 5 nolu tatami. Orhan Güner Kocaeli Adnan, Batuhan Bayır Manisa Av.
Evet değerli izleyiciler. Görelim. Evet. 2-0 yaptı mavi köşe. Antrenörü de görüyorsunuz ne kadar rahat rahat milli hocamız. İkisi de kendi sporcusu. İyi olan kazansın demişti demin. 10 saniye kala. Evet 10 saniye. Henüz maç daha bitmemiştir. Dikkat etmesi gerekir sporcuların. Evet ben ne dedim? Daha maç bitmemiştir. 3 saniye kala bir vazari. Evet. Evet değerli izleyiciler. Yani 2 saniyede her şey olabilir. Her şey olabilir demiştim size. Her şey, ümitler bitmişken kırmızı köşede bir sayı öne geçti. Bir saniye var. Evet bir saniye var değerli izleyiciler.
Evet bakalım. Gördünüz 3 saniyede maç kazanıldı. Değerli seyirciler, hemen kapatıyorum. Ayrılmayın. Hemen finale geçiyorum.